Hazin musiqidir, şirin nakmadir, Tecem analıdır, müllem ömrü. könüller hoşlayan, oh hoş terane dir, Güneş sevdalıdır, müellim ömrü. Könlüler hoşlayan, oh hoş terane Güneş sevdalıdır, ömrü Kimi sönür şam kimi Şagirdireğinde Mehşel yandırır Sevimli gençlerin Olun hem de Şam kimi sönür şam kimi Şagir düreğinde mehşer yandırır Sevimli gençlerin olur hem de mi Hayat yollarını Benim mersi esmağım ve bari Sevim Bugün benim için hem sevinçli hem de kederli Hayat Sevinçli gündükü Artık siz dördüncük Her sevinçli Beşinci sınıfı bağlı sistemlərlə. Belə siz, yani siz artı gücünüz, təhsilinizi, dörd illik təhsilinizi uğurla başa vurmusunuz və 5-ci sinifə hamınız keçmisiniz. Bu mənim üçün böyük sevinçdir. Təkasülünüzü qəbul edirəm. Ən gözəl umullarla, gözəl xasiyyətlə başa çıxdınız 5-ci sinifdə. Həm də mənim üçün bu xəbərli gün Başka ya da keserler dağılır. ben bu tür hayatımız biz, biz bir yerde neler geçirdik nelere galip geldik onları bir bir gözünün tabağına geçirdik diye tübbelerimiz neler geçirdik tübbelerimiz hem de kemerlerimiz sizin gibi Anadolu gözəl balalardan ayrılan sizin kimi mehriban, qayğıkeş, hələkkar vaxtlərdən ayrılan. Bu da mənim üçün çox səadətdir. Pisdir, amma yenə də bu gün hamınızın sevimli, kimin görürsən, kimin səndə şagird. Gözəl yollarla, nəsibinizlə. Hər birinizə uğurlar və təhiyyətlər. Gözəl <laughs> Bundan sonra <gülüyor> inşallah <gülüyor> sizin de buğullarınız <laughs> sev sevince olacak. Ona göre de çalışın, her işi ellerinizle, vadilerizi başına uca edin, Uğurlarınızla onları sevindirin. Emir verdi, emir verdi, bir sorar. It's you're Gelip gösterir ki ne düzdür ne eğridir. O bize layakatla yaşamayı öğretti. Sağ ol, evet, sağ Sağ Her, şey. her, her gününde şey. şey. yer. yer. yerim var. Her, her kentte, her şehirde. Sərin meyvelerim var. Səlis olmaq həyə dünyada